Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Uh, welcome to everybody.
Biliyorsunuz bu dönemde tüm transferlerimizi siz medya ile buluşturmaya devam ediyoruz.
In this process, we made interview with the players, with you, with the medias.
Bu transfer dönemi için kadromuza son katılan isim Pelkas.
Okay, it's the last player for this transfer window.
Ee, öncelikle her zaman olduğu gibi burada bulunmaktan dolayı neler hissettiğiyle başlayalım.
It's Pelkas. As usual, we're gonna learn how you feel yourself because of being here, and then they will also ask you questions.
Ee, sonrasında sorularınıza geçelim. Buyurun.
Yes, I'm very happy to be here. I want to say thanks to the president, to the coach for their trust. And for my side, I, I make the best to, to help the team to win the targets.
Evet, burada olmaktan dolayı çok mutluyum öncelikle. Teşekkürler etmek istiyorum başkanımıza ve e, hocamıza, bana güvendiği için onlara teşekkür ediyorum. Burada en iyisini yapmak istiyorum. Burada olduğum zaman boyunca ve takıma yardım etmek istiyorum hedeflere ulaşmak adına.
Ahmet Bey buyurun.
Ee, Erol Hoca kendisi, Erol Hoca kendisiyle ilgili hoş geldin diyelim öncelikle. Erol Hoca kendisiyle ilgili çok pozitif yorumlar yaptı.
Welcome first. Erol Hoca commented very good things about you and he said that you, he has been following you for a long time.
Çok eskiden beri takip ettiğini söyledi. Transfer sürecinde görüştüler mi? Buraya geldikten sonra görüştüler mi?
Did you talk with him in the transfer process? After you came here, did you talk to him?
Kendisi Erol Hoca'yı tanıyor mu? Eskiden Yunanistan'da oynamış bir oyuncu.
Do you also know him because he played before in Greece?
Yes, I know him uh, when he played in, uh, in Greece. I remember him. I spoke with him uh, in the transfer. Uh, yes, he's a very good uh, coach, also very good person. And uh, I hope that uh, to help me to adapt as fast as possible here in, uh, in the team. I know that uh, in this uh, transfer window, Fener uh, will take a lot of uh, new players. We try to find uh, a good chemistry. And uh, game by game, step by step, we must play better every week, and uh, after uh, we will see if we, we win our targets.
Evet, kendisini tanıyorum ve hatırlıyorum da aynı şekilde. Ee, buraya gelmeden önce tabii ki kendisiyle konuştum. Kendisi çok iyi bir hoca ve aynı zamanda çok iyi bir insan. Ee, umarım ben de en hızlı şekilde adapte olurum buraya. Ee, bu transfer döneminde çok fazla yeni oyuncu katıldı buraya. Ee, umuyorum ki hep birlikte iyi bir kimya yakalamış oluruz ve maç maç, oyun e, maç maç ve adım adım çok daha iyiye erişiriz umarım ve daha iyi oynarız, daha iyi oluruz. Sonrasında zaten göreceğiz e, hedefleri kazanmak adına.
Yaz Bey.
Fenerbahçe bu sene önemli transferler yaptı.
Fenerbahçe made good transfers in this year.
Kendisi de bunlardan biri.
You are also one of these players.
Teklif geldiğinde e, açıp Fenerbahçe kadrosuna baktı mı?
When you got offer, did you look at the squad of Fenerbahçe?
Nereye geldiğini, hangi oyuncularla oynayacağına baktı mı?
I came to where I will play with which players? Did you also check?
Ve daha önce bildiği, tanıdığı isimlerle kadroda var mı?
And are there also any players that you know before in the squad? Thank you.
Mm, yes, I like to, to watch football. I know Fenerbahçe is the biggest uh, Turkish club, it's a top club, also in Europe, and uh, also I watched uh, some games, I watched some videos from uh, the players. I knew Garry Rodrigues, we played together before uh, two years uh, in my previous team. I know Mame Thiam also, we played together before three years. And also I know that in this transfer window take a lot of uh, good players. I don't want to forget someone, but uh, the same day in the office of uh, the club we signed with uh, Perotti and Ademi. Uh, yes, I find to I hope to find uh, a good chemistry each other uh, from the trainings and uh, also from the games to make uh, one very good uh, team and to to return to the top of the Turkish league, because uh, I read that uh, Fenerbahçe have to win the title from uh, two thousand fourteen. So we, we try our best put again the team in the top in the top of the league.
Evet, futbol izlemeyi seviyorum. Ee, Fenerbahçe de tabii ki Türkiye'nin en büyük kulübü ve Avrupa'nın da en büyük kulüplerinden birisi. Tabii ki izledim, oyuncuları da izledim, takip ettim, maçları da gördüm. Daha önce Garry Rodrigues ile oynamıştım. Ee, önceki takımımda aynı şekilde Mame Thiam'la da beraber oynadım. Onları tanıyorum. Çok iyi oyuncular var, çok iyi yeni oyuncular var ve iyi oyuncular var. Perotti'yi de aynı şekilde tanıyorum. Umarım e, hep birlikte iyi bir kimya oluştururuz. İdmanlarda ve maçlarda daha iyi bir takım olmak adına e, bu uyumumuz hızla devam eder. E, tabii ki iyi bir takım olmak için elimizden geleni yapacağız. En üste çıkmak için, şampiyon olmak için elimizden geleni yapacağız. iki bin on dörtten bu yana kazanılmamış bir şampiyonluk var ve e, bu anlamda biz mücadelemizi sergileyip en üstte olmak istiyoruz.
Gökhan Bey.
Öncelikle hoş geldiniz.
Welcome.
Thank you.
Duyduğumuza göre PAOK'taki takım arkadaşları saha dışındaki güler yüzlü ve eğlenceli tavrına rağmen saha içindeki agresif halinden dolayı resmen tribünler izleyen ona Joker olarak bir lakap takmış.
As we heard that your teammates from P A O K, they say you that you have a you have a good attitude at the outside of the pitch, you are smiling, but in the inside pitch, you are the contrary, and they say you that you are a joker.
Saha içindeki e, stilini nasıl tanımlarsın?
So, the, so how can you describe your style in the pitch?
Yes, uh, I try to play with passion. To first of all, in my mind, I have to help the team, to help my teammates, because uh, the football is a team game, and uh, if you want to play good, you must uh, help your teammate, and your teammate help you. So I don't like to speak so much now about my style. I leave this from uh, for the games. I want after uh, your opinion, and uh, you can critical, and uh, you can see how is my style.
Evet, öncelikle ben futbolu tutkuyla oynayan bir oyuncuyum ve her zaman takımıma yardım etmek isteyen bir futbolcuyum. E, futbol bir takım oyunu. E, eğer iyi bir takım olmak istiyorsanız, iyi bir oyun ortaya e, koymak istiyorsanız takımınıza yardım etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde de takımın da size yardım etmesi gerekiyor. E, ben kendi stilimle alakalı olarak çok fazla konuşmak istemiyorum. Maçları oynadıktan sonra hep birlikte e, bunun eleştirisini, kritiğini e, yapabilirsiniz. Maçlardan sonra görürüz.
Pelkas'a modern bir on numara diyebilir miyiz?
So we can call you as a modern number ten player.
Ve kendisini dünyada hangi futbolcuya benzetiyor? Ve kendisini dünyada hangi futbolcuya benzetiyor?
And which player is similar like you in the world? Which player is like the same like you in the world?
Yes, uh, you can call me number ten, but uh, I, I could play wherever coach need me, wherever the team need me.
You feel like same.
Uh, also, I said before, uh, I like to help the team. To, in my mind, it's uh, how to win the games, even if uh, I can score, even if uh, I can give one assist, even I can do anything else. The first target of my, my in my mind is to win the, the game, the team. And uh, also the second question, I, I don't have uh, some, uh, some player to in my mind now to similar like me. I try to have my personality to, to play my football, so the people can, uh, can have their opinion to, to judge me and uh, to, to see my style, to see, to say uh, this uh, Pelkas.
Evet, on numara pozisyonunda oynayabiliyorum söylemiş olduğunuz gibi. Fakat her yerde de takımın ihtiyacı olan her yerde de oynamak isteyen, oynamaya çalışan birisiyim. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi benim asıl amacım takımıma yardım etmek. Kazanmak için takımın kazanması adına takımıma yardım etmek benim e, birinci önceliğim. Bu asist olur, gol olur. E, fark etmiyor benim için. Benim kafamda yatan ilk hedef daima kazanmaktır. İkinci soruya gelecek olursak kendimi şu anda yani aklımda e, kendimi kıyasladığım ya da benzer özelliklere sahip olduğum bir oyuncu yok. Bunu söyleyemem. Ben sadece kendi futboluma odaklanıyorum. Tabii ki benim oyun stilimi gördükten sonra saha içerisinde insanlar kendi fikirlerini belirtebilirler.
Ahmet Bey.
E, ben de iki soru sormak istiyorum.
I want to ask two questions.
Birincisi Yunanistan Ligi'nden Türkiye Ligi'ne son zamanlarda çok fazla transfer oluyor.
First, you came to the There are so many transfers from the Greece league to the Turkish league.
Yunan oyuncular da buraya çok fazla geliyor. Bu anlamda konuştu mu kimseyle buraya daha önce gelen?
Greek players are coming here. Did you talk with anybody, with any player who came here?
E, ligimiz hakkında neler söylemek ister?
What can you say about our league?
Önemli bir pazar mı Yunanistan Ligi için?
Do you think it's a, it's a good trade like uh, you know, Greece league?
Yes, everybody speak about Turkish league, that the high tempo of the league, of the games, and uh, I spoke with uh, Bakasetas, with Tzavellas, with Siopis that play in Alanyaspor. Uh, We are also together before uh, one week in the national team, and uh, yes, everybody speak uh, good words about the Turkish league. Uh, I I think uh, it's better league than uh, Greece league. The guys told me. I want to see also, and uh, yes, uh, that's it.
Evet, bildiğim kadarıyla Türkiye Süper Ligi oldukça yüksek tempoda oynanan bir lig. Maçlar bu şekilde geçiyor. Aynı şekilde Alanyaspor'da top koşturan Cevallas ve Bakasetas ile de görüştüm. Zaten bir hafta önce e, birlikteydim. E, onların söylemlerine göre burası gerçekten e, güzel bir lig. Güzel şeyler söylüyorlar burasıyla alakalı ve yine onların söylemelerine göre Yunanistan Ligi'nden daha iyi bir lig olduğunu söylüyorlar. Ben de e, bunu yaşayıp göreceğim.
Bir de şunu soracağım kendisine. Forma rekabetinin en yoğun olduğu bölgede oynuyor.
And the second question.
Şimdi Ozan Tufan oynuyor orada.
So there will be a very big competition about the jersey, and there are so many players who can play in this position, Mert Hakan, Ozan Tufan, and you are also part of this competition.
Mert Hakan formayı almak için büyük bir çaba gösteriyor. Kendisi de bu yarışın bir parçası. Rakipleri hakkında bilgi, rakip demeyelim de rekabet ettiği kişiler hakkında bilgiye sahip mi?
For, with the players whom you will get to compete, you know, uh, do you get any information?
Neler söyler bu rekabet hakkında?
Do you know anything about them, about these players that he counted?
Yes, of course, I learn uh, about these players. Also, it's very good also for me, all for this, all for also for these players that uh, in the trainings we have a good uh, competition, good uh, fight. So you can come better player like this. Uh, you must give more in the training. You must work more hard to win your position in the pitch. And uh, every week you must uh, keep in this posi- this position. So I think uh, when you have good players in the in your team, it's very good also for you.
Evet, onlar hakkında bilgim var. Ee, tabii ki saha içerisinde, yani antrenmanlarda bir rekabet söz konusu. Ee, tabii ki her birimiz daha iyi olmak adına, pozisyonlarımızı kaybetmemek adına ve sahada olmak adına en iyimizi ortaya koymak zorundayız ve çok daha sıkı çalışmak mecburiyetindeyiz. Ee, eğer demiş olduğum gibi bu pozisyonu kazanmak istiyorsak her zaman en iyisini sergilememiz gerekiyor. Bu anlamda bir yoğunluğun olması, rekabetin olması bence takım için bir avantaj.
Deniz Bey.
Öncelikle hayırlısı olsun. Genç ve yetenekli bir futbolcu, kreatif bir futbolcu eminim birçok takımında, kulübünde transfer listesinde yer alıyordur.
So good luck to you firstly. You are young and talent and creative player. And you were also part one of the transfer list in the other teams too.
Türkiye'den daha önce transfer teklifi aldı mı?
Did you get any transfer offer from any team in Turkey?
İkinci olarak da şunu sormak istiyorum. Kulübe ayrılırken duygusal bir mesaj yayınladı.
Second question is that you also published an emotional message when you left your previous club.
Bununla ilgili neler hissetti?
What can you say also about this?
Yes, so uh, first, the first question, it's, uh, it's no only Fenerbahçe want really want me, and uh, I'm very happy for this because also I said before uh, I came to the biggest club in Turkey.
And uh, second question is yes, uh, in my previous team I was from thirteen years old, almost, uh, almost my half life. Uh, I born in this uh, place. Uh, I, I give, uh, I came one with this uh, team, and uh, this year it was the time to, to leave, to make the next step, because uh, I came here uh, to play football, to try to improve myself, to watch uh, the different country, uh, different style of football. And uh, in my mind it's uh, to work every day more hard to, to become to become a better player, uh, to make it the next step. And uh, also I came to one team to, to go for the title. This is very important for me, because uh, from a little child I, I knew to, to play for a title, so I came here for this reason.
Evet, ilk sorunuzdan başlayayım. Fenerbahçe beni gerçekten çok istedi ve ben de bu anlamda çok mutluyum. Biraz önce söylemiş olduğum gibi Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulübü. İkinci soruya gelecek olursak, önceki takımımda on üç yaşında aslında orada, e, oradaydım. Aslında orada doğdum diyebilirim. Hayatımın e, belki de yarısı, yani birçok kısmı orada geçti ve orada bir basamak atladım, orada yükseldim. Bu yıl benim için ayrılma zamanı gelmişti. Kendimi geliştirmek için e, böyle bir fırsatı e, kabul ettim. E, bir farklı bir futbol stili görmek için, farklı bir e, atmosfer yaşamak için geldim ve ben her zaman çok daha iyisini vermeye çalışıyorum. Bunun için çabalıyorum. Tabii ki takımın menfaati, takımın şampiyonluk isteği çok önemli. Ben de zaten bunun için buradayım.
Lütfen.
P A O K'da eski Fenerbahçe futbolcusu Miroslav Stoch'la birlikte oynadın.
In P A O K, there was a Miroslav Stoch, you played with him. He was also ex-player of Fenerbahçe.
Ee, ilk olarak şunu sorayım. Stoch'la Fenerbahçe hakkında konuştun mu? Nasıl bir diyalog geçti eğer konuştuysa?
Did you talk with Stoch about Fenerbahçe, if you talk with him?
Bir de P A O K taraftarının tutkusuyla Fenerbahçe taraftarının tutkusu birbirine benziyor.
And do you
Ee, ikisi de takımını çok e, yoğun destekleyen taraftar grupları.
and also the fans of P A O K and the fans of Fenerbahçe are so passionate, you know.
E, Fenerbahçe taraftarını inceledi mi? İnternetten videolarını izledi mi?
Did you also watch the videos of the Fenerbahçe fans on the internet?
Yes, the first part of question, uh, it's uh, yes, I was uh, teammate with uh, Miro, uh, but uh, in this summer he left, so I came the last day of uh, transfer window, uh, October, so I didn't have uh, the really the time to speak with him about uh, the club. And um, yes, about the fans, it's true, uh, they are similar. Uh, I like uh, to, to go to the stadium to, to watch the favorite team. Of course, I saw a lot of uh, videos of Fenerbahçe, not only now to because I came here. Uh, everybody knows the power of uh, Fenerbahçe fans. Uh, before uh, one, two years also I watched some videos and uh, some uh, good videos from uh, the atmosphere. And uh, really I, I will wait the moment to play in front of the one full stadium to listen the this atmosphere and the fans. Now it's a difficult uh, times because of the COVID, but uh, I hope uh, I listen somewhere that it's, uh, maybe next week open for some uh, people the stadiums here in Turkey. So I wait to, for this moment.
Evet, ilk sorunuza gelecek olursam e, Miroslav benim takım arkadaşımdı. Fakat ben transferin son günü geldiğim için kendisiyle konuşmaya pek fırsatım olmadı açıkçası. E, ikinci soruya gelecek olursak, evet, benzerlikler var taraftarlar arasında ve ben de bir an önce stada, stadyuma gitmek istiyorum, stadımıza gitmek istiyorum. Daha önce de belirtmiş olduğunuz gibi, sorduğunuz gibi Fenerbahçe taraftarının videolarını izledim. Zaten herkes Fenerbahçe taraftarının ne kadar güçlü olduklarını biliyorlar. Bir iki yıl önce de aynı şekilde bu atmosferi izlemiştim, seyretmiştim. Ben de tabii ki sabırsızlıkla bekliyorum taraftarın önünde maça çıkmak için. Tabii ki şu anda geçirdiğimiz zamanlar sıkıntılı zamanlar ve Covid'den dolayı sorun yaşıyoruz bu anlamda. Ama duyduğum kadarıyla gelecek hafta belki taraftarların belli bir miktar taraftarın girişi olabileceğini duydum. Ben sabırsızlıkla taraftarların önünde oynamayı bekliyorum.
Son iki soru buyurun.
Last two questions.
Yunanistan'da ve Türkiye'de benzer rekabetler var futbol açısından.
In Greece, there are the similar competitions for the terms of football.
Bu anlamda Türkiye'deki rekabetler hakkında neler söyler?
Did you also get anything about the, uh, these competitions between Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş?
Fenerbahçe Galatasaray maçları, Beşiktaş maçları. Bu konuda kendini avantajlı sayıyor mu?
Do you think that you find yourself in advantage because you played before in the Greece, like the same derbies, you know?
Yes, I think uh, I know very good about these derbies. In my previous team we have uh, three or four uh, really good derbies, so I know about the pressure. I'm uh, prepared uh, about this, and I want also to to feel one uh, Turkish derby with full of fans to understand how is it uh, the situation here.
Evet, gayet iyi biliyorum buradaki derbileri de. Önceki takımımda zaten üç dört böyle, böyle bu tarz önemli derbilerim olmuştu. Ve baskıyı da bu anlamda tahmin edebiliyorum ve biliyorum. Ve buna da, buna da hazırlıklı olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki buradaki derbilerin de tıklım tıklım olduğunu biliyorum. Nasıl geçtiğini de biliyorum buradaki derbilerin.
Son soru.
Talha Ersan, Ee, Erol Hoca dört yabancı dil biliyor. Bunlardan birisi Yunanca.
Erol Hoca uh, knows also four languages.
Erol Hoca ile rahat anlaşabiliyor mu?
He also knows Greek.
Bir de e, on dört numaralı formayı giyecek.
Do you can can you also communicate with him?
Bunun önemli bir nedeni var mı?
You will also get the fourteen number, you know, in the jersey. Is there anything? Uh, is there any meaning of this? Meaning of this?
No, nothing. I mean, I like this, uh, number, and, uh, I came. Uh, I told you that the last day of the transfer, my favorite number is number ten, but, uh, my friend Samatta take first, so I take this, uh, number because, uh, I like it. So it was free.
You?
It was free, this number, and because I like also.
Mm-hmm. And the second question, the first question was also about uh, Erol Hoca knows four languages, and he can also speak Greek.
Oh, um,
Is it? Can you also communicate with him easily?
yes, uh, <laughs> it's very good for me this. He understands uh, my language, also he spoke a little bit, but, uh, okay, the football, it's, uh, for everybody. I think that knew, knows about football, it's, uh, the language is one. The most important it's, uh, inside of the pitch to, to give everything, to understand, uh, everything, to, to play with all your power. And, uh, yes, this is, uh, what I believe.
Ee, evet, benim açımdan avantaj tabii ki Erol Hoca'nın bu dilleri bilmesi ve kendisi de anlıyor ve konuşuyor da. Ee, tabii ki futbol dili aslında bir. Ee, önemli olan aslında sahada yapmak istediğiniz şeyler, sahada her şeyi verebilmeniz. Ee, benim inandığım şey bu. Ee, ikinci soruya gelecek olursam, sadece sevdiğim için bu numarayı aldım, on dört numarayı aldım. Biliyorsunuz zaten transferin son günü gelmiştim ve çok fazla seçme e, opsiyonum yoktu. Benim favori e, forma numaram on numara fakat e, arkadaşım Samat da bunu daha önce aldığı için e, bana kalan boşta olan on dört numara vardı. Ben de onu tercih ettim.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Thank you so much.
Son olarak Pelkas'a formasını
Thank
You will get your
teslim edelim
you, thank you.
jersey
ve poz vermesini rica edelim.
and you give pulse.
And?
Pulse. Yeah.
You may beautiful.
It's okay? Can put?